Oğlum çaycı lazımdı lan, çaycı da sensin ha.
Carlos abi biz seninle bunların yanına çaycı açak.
Ben çaycıların şefiyim abi.
Ç-
Şefi misin?
Tabi abi artık şef oldum.
Oğlum bunlar ne geziyor?
Carlos abi. Lan.
Efendim Luis'cim.
Biz seninle bunların yanına çaycı açak, daha çok para kazanırız bak.
Değil mi lan?
Siktir lan göt veren. Vururum ki amına koyayım.
Carlos'un Carlos'un çay
Öyle bir rekabet edeyim.
He.
ocağı diye.
Gelin dükkana, babamdan tanıştırayım size.
Ya Tugay abi ilk çay içmeye gelecek olan kişi sensin ya dükkan açsan.
Babacım. Babacım e, işler nasıl? Valla e, bak. Oğlum bu arada var ya aynı babama benziyor ha. Bak benim babam da böyle göbekli. Ama benim bu babamın götünde bir yapı var bir keresinde. Babam benim bu kadar yağlı değil ki amına. Babamın arkadan dümdüz baksan dalyan gibi adam iki metre. Yağ falan yok ama. Babamdaki hep kas. iki metre falan var. Ee, bir keresinde bak pantolon tamam babam. Tişört okey, tişört de babam. Babamın burnu bu kadar, babam çok yakışıklı bu keresinde. Baksana. Pastaneye aç gördün mü? Baksana oğlum. Ee,
Oğlum aynı bizim yere benzemiş lan.
ee, baksana. Ee, burada marazı koyduk, mişayı koyduk. Ee, pastane burada. Baksana paketlere bile ismimizi bastırdık ya abi. Nasıl ama?
Çok güzel abi.
Ee,
Açılışı kaç dakika yaparız Tugay, haber salalım.
beş dakikaya açılış var.
Okey.
Ee, bir. Elle temiz gelsin herkes. Dükkanın içine adam sokmayın. Tamam mı? Dükkanın içine kimse kişi giremez. Dükkanın içine gidecek adam personel. Personelden hariç adam görürseniz sikin.
Bu bölgeye mi abi?
Burası gıda tabi.
Kırmızı koltuklara.
Gıda ürünleri satan yer.
Yok. Oğlum buraya müşteri gelemiyor mu? Arkaya girmemiz lazım diye biliyorum.
İçeriye sadece ve sadece bayanlar girebilir.
Haydi. E oğlum kapıda o kadar masa yok. Millet nereye oturacak?
Lan salak. Ee, şey. He. İlk gün tamam, ilk gün yapak. Ya ilk günden sonra.
Yani bu tezgahın arkasına geçmesin.
İçeriye kadınlar gelebilir. İçeriye geçe arkaya da gidebilirler. Hiç fark etmez.
He.
Kadınları ellemeyin.
He. Ya onlar titiz oluyor diye mi
Masaya ben geçeyim mi?
Sen merak etme.
yoksa
Bu dükkanda öyle işler yapacağız ki bir numara olacağız. Canım babam gel bir öpeyim. Çekil lan babama.
her yere şube açacağız. Üf.
Çekil lan. Aman kodum.
Özür dilerim abi.
İşini yap. Babacığım gel.
Oh canım benim. Pardon baba. Ee, hadi lan şey yapın. Çöpü düzelt, çöpü düzelt.
Bir tane vanilya, çilek, limon, Antep fıstıklı dondurma.
Tugay Gök Pastanesi diye bir şey açılmış.
Bir tane kola, bir tane de çikolatalı dondurma.
Acil, acil gelsin acil, bir de o mevzu konuşacağız, öyle söyle.
Beyefendi siz bir şey içer miydiniz?
Abi. Efendim abi?
Hmm, ben de varsa bir karamel macchiato alayım.
Karamel.
Karamel macchiato.
Oğlum.
Abi seni mesaj atsana, çok ses var.
Tabii tabii.
Karameli hazırla hadi.
Ee, şimdi bakayım hemen ne kadar yapıyor sizin hesap.
Dondurmayı hallet çabuk.
Tabii.
Aferin, çok güzel çalışın.
Sen indirimde
Evet.
Baba diyor.
uygularsınız şu an abicim.
Tabii tabii tanıdız.
Tanıdık.
Tabii tabii oğlum, siz yapmayacağım da kim yapacağım?
Bak, gördün mü?
Merak etme.
Kaç taneydi lan?
Tugay Bey de müşterilere bayağı iyi davranıyor, çalışanlara.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Şimdi, beyler, sizin toplam dondurma iki dolar, dolar.
Çok sağ olun. Arkadaşlar barikat koyun. Müşteriler geliyor, müşteriler geliyor.
Yani şimdi Azer'cim senin dondurmalar zaten bir yirmi iki dolar yaptı.
yirmi iki dolar.
Evet.
Evet. Kolayla beraber senin otuz dolar. Beyefendi sizin de bir dondurma, bir ma- karamel macchiato. He, o da on yedi, otuz.
Ne diyorsun Kuba da o kadar ödeyemeyiz oğlum.
Kaç para tuttu oğlum?
Ya toplam evet, düz elli dolar bize okeydir.
Biz bunu düz elliye bağlayalım mı? Tamam hemen hemen uzatayım.
Tabii tabii.
Estağfurullah ya.
Beyefendi şöyle dondurmalarınızı.
Alın alın alın. Hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim.
Selamünaleyküm, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Peşin abi
Hayırlı uğurlu olsun,
Teşekkürler.
enerji depolumuz abi.
Allah'ım utandırmasın.
Sağ olun, sağ olun.
Buyurun beyler masaya oturun rahat rahat yalayın.
Bedava tatlı var dediler, geldik.
Şöyle al abi şunu.
Bayram, bayram, bayram.
Şey bedava dediler de Tugay Bey.
Alayım hemen.
Ondan dolayı geldik.
Bedava derken
Şey dedik. Ya özel mevzular var. Bu sefer bedava olmasın da.
Açılışa özel büyük indirimlerimiz var tabii ama.
Kimindi burası abi?
indirim diyelim ona biz. Ee, ne olarak?
Kimindi burası acaba?
Benim.
Buranın sahip olarak.
Tugay bu var ya.
Abi bir özel konuşabilir miyiz acaba canını yaram senin? Hayırlı
Ee,
Bu hoca var ya.
uğurlu olsun inşallah.
sağ ol, sağ ol.
Bedava yarak bulsa uzun atlama yapacak yeminle.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Ee, buyurun, buyurun, buyurun konuşalım.
Bir özel konuşalım izninizle.
Tabii, ola.
Neresi müsait acaba?
Bu arada m- e, bir şey diyebilir miyim? Dondurmalar her gün taze mi çıkıyor
Evet.
Hadi gel, gidelim gel.
merak sorusu.
Bir dakika abi.
Evet, evet.
Estağfurullah hocam buyurun.
Gel gel sayın stajyer imam.
Taşı.
Şöyle şöyle abi.
Kuloş o yanındakiler ne lan öyle? Orijinal gibi geldi amına.
Öncelikle
Estağfurullah.
Ee,
tekrardan hayırlı uğurlu olsun Tugay Bey.
Peşin abi.
teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
Gel Kubat gel. Ben zaten hali mesela
Şimdi evet evet. Şimdi ha, kandil simidi vardır değil mi burada acaba?
Kandil simidi var, ee, Suriye simidi var,
Oo mükemmel, şahane.
Arabistan simidi var. Ee, yani çeşitleri bol bol canım.
Tugay Bey şimdi cuma günleri Allah razı olsun.
Bir sürü çeşit var. Hangisinden yersen.
Allah'ım hayrınızı kabul eder inşallah.
Ee, bir de biz şöyle bir hayır işlemek istiyoruz.
Evet.
Camiye buradan bizden bin tane halka tatlı vermek istiyor.
Bravo. Yemin ederim biz de
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Estağfurullah.
bunun için gelmiştik zaten. Bunun için gelmiştik Tugay abi.
Beş tepsi de baklava veriyorum, hadi bakayım.
Allah aa.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
on kilo da kurabiye verdim.
Bravo. Bravo.
Estağfurullah hocam çok sağ ol.
Bir de şeyde klima için yüz bin
Şekerlisinden de verdim on kilo.
Allah'ına kurban olurum.
para.
yüz bin e, para şey e, klima için.
Klima için, klima için. Abi senin köpeğin olsun, kocaman dükkanın var, kurban olayım.
Şu an şu an sadece
O da geldi.
Tövbe estağfurullah.
Estağfurullah abi.
Onu onu ilerleyen günlerde aynen aynen aynen.
Onu sonra konuşalım.
Şimdilik biz ekipman yardımcısı olan.
Şimdi abi şey diyeceğim. İşte cuma günü cuma namazı var biliyorsunuz.
Evet.
Cuma namazından sonra bu hayırlarınızı inşallah şey yapalım. Bir de iftardan sonra namazlarda da atalım.
Tabi tabi olur.
Allah razı olsun. Allah'ım hayrınızı kabul eder inşallah.
Amin amin.
Abi kapora anlamında ufak bir şey rica edebilir miyim acaba? Hani senin selamını gösterecek.
Oğlum,
Ee, Emice.
Simitlerin abi. Hallet Emice lütfen lütfen.
Efendim
Sen bir e, şey yapsan arkadaşlar yardımcı olsan.
Ben Adem amcaya bir söyleyeyim bunu.
Evet, evet, evet.
Adem amca like.
Dur dur. Eee ya.
Alayım.
yüz yetmiş dokuz.
Parasını ödedi mi?
yüz yetmiş dokuzu hemen bir beş bin dolar
Vallahi çok iyi bir işletme ya.
E, canım kafandaki e, pipetleri de dolduralım mı? Onlar da...
Evet abi, evet, onu şimdi dolduruyoruz.
onu dolduruyorum işte, beş dolara.
Ha, doldurun, doldurun.
Dur, kolayı da içeyim de.
İç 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 iç.
Müşteri geldi. Koş koş koş.
Müşteri gelmiş. Kloç'um teşekkürler.
Abi onu bulalım ya.
Ya manyaklaşma ne işe
Bana Abi benden
Müşterilere yardımcı olun.
Evet evet. Bin tane de kandil simidi.
Ha, on kilo Kurabiye, bin tane de
Buyurun beyefendi.
Hocam biz bunları verelim de sizin
Kandil simidi. Evet.
He, Adem amca.
götürebilecek arabanız var mı bunları?
Arabayı o hallederiz, o gün gelir alırız ya, sıkıntı yok.
Tamam.
O gün sen şimdi değil.
He, şimdi
Şuna tamam bir kilo tatlı falan verin de.
Ha.
Kloç'um teşekkür ederim. Sağ ol.
İzin var mı emice Adem amcanın?
Efendim.
E, dur bir dakika, Tugay bir baksana.
Ee, bakın canım.
Ee, arkadaki şapkalı beyefendi.
Şu an abi ben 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 iki tane
buyurun buradan yardımcı olun.
Adem amcaya söyledim. Adem amca dedi ki Tugay'a söyle madem öyle bir e, yükün altına girdi geçsin arkaya dedi on kilo e, kurabiyenin dedi hamurunu dedi şekerini dedi yoğursun dedi. Artı bir de bak, e, baklavanın dedi şerbetini döktükten sonra oklavayı bana getirsin. Böyle kafasına göre dedi olaylara girdiğinden dolayı onu Dedi.
Kız Kloç o benim babam babam. Deniz değil.
Adem amca dedi.
Gelmiş.
Aynen.
Şey diyor yok diyor iki tane kek alacaktım Tugay Bey bu seferlik ücretsiz alabilirsin falan diyor.
Merhaba, kolay gelsin.
Kim o ki?
Ha şu şapkalı imam mı ne var ya bak.
E, imam mı?
He.
Ya yardım olsun verin verin ya imam sonuçta.
Anladım. Kolay
Tugay abi yardım et abi abi.
Ne oldu?
Lan oğlum içeri girme çık dışarı.
Abi.
Oğlum
Abi saldırıyor adam bana saldırıyor abi ne yapayım?
Hijyenik bir yer oğlum burası çık dışarı.
Abi adam saldırıyor ne yapayım dayak Tugay
Çık oğlum çık.
Saldırıyor oğlum.
abi.
Yani beni zaten- Sonra konuşuruz Hakan.
Ondan korktun da benden korkmadın mı döveceğimi bilmiyorum. Çık dışarıya.
Yani Hakan.
Çıkın, çıkartın onu dışarıya.
Ulan Kubat bir kere de bir yere karıştırma. Siktir git.
Kubat dur Kubat dur dur sakin.
Buyurun.
Ee,
Buyurun abi.
Harbi mi?
Yosef imama iki tane kek ver.
Arkadaşlar
Şöyle
Evet.
Allah razı olsun abim benim.
yaptım.
Bir tanesi Juan abi.
aynen. Ee,
Ben bir Twitter'da fotoğraf yapacağım.
Satışlar başlar, satışlar başlar.
Benim takipçi çok abi. Bir reklam yaparım hemen.
Yapın yapın reklam yapın.
Juan abi Allah'ına
Gel gel.
He.
Geliyor abi geliyor.
Ee, bademli, bademli olsun.
Versene abi.
Tabii ki.
Abi ne yapıyorsun ya?
Bak özel bir kavanozumuz var. Kavanozumuz kavanoz.
Gibi ortak böyle bir şey yapar mı abi?
Tabii ki de.
Oğlum, Bir de müşterileri almayın ya.
Kaç demişler?
Hey.
Arkadaşlar çıkın dışarı çıkın.
Sessiz olun ya.
Şöyle vereyim ben.
Hanımefendi bir tane kavanozumuz var.
Abi ya,
Kavanozumuzun altında fındık var. Fındığın üstünde e, şerbet, onun üstünde e,
Abi yalnız denetledim pek temiz değil ortam haberiniz olsun.
Evet.
ceviz, sonra şam fıstığı, bal filan.
Gelecek
Oh.
O neymiş öyle?
Vallahi beni arıyordun da sağ olsun genk abilerim senin ağzına sıçtı.
Mesin macunu.
Yok sağ olun, kurabiye yeter.
Kurabiye.
Yeşiller var ya yeşiller.
Oğlum şu an- efendim.
Kurabiye.
Hemen kurabiye.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun memurum, hoş geldiniz. Ee, bak. E, şey tatlısı var. E, şıllık tatlısı var. Yerseniz.
Yok, almayayım.
Ben biraz daha baklava alsam mı dede?
E, halka tatlı.
Bu arada kurabiye kaç tane?
Vallahi mı?
Baklava.
Abi.
Şu an para ödedim zaten.
Kaç tane daha yiyeceğim ya?
Tamam halka olsun.
Abi iki tane
Bak halka tatlı, tulum tatlısı yiyin.
Bir tane.
Tulum tatlısı bak çok güzel, mükemmel.
Varsa.
Daha yeni çıktı.
Yok, yok, ondan almayayım.
Mark.
Vallahi çok güzel ya. Yemin ediyorum ya.
Oha kimler geldi?
Tamam koy.
Ulan şunlara
Hadi.
Bak beş tane baklava.
Tulum tatlısından da koy.
Ya. Allah neler yaratıyor.
Battık.
Vay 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 vay. Hoş geldiniz.
Battık baba.
Hoş geldiniz.
İmam Efendi.
Efendim Can abi.
Bakın, şeytana uymak zorunda kalacağım.
Tamam dükkanın içini boşaltın ya. Tek tek alak ya. Dükkanın içini komple boşalt.
Abi tamam ya. Tugay abi senden iki tane şey.
Tabii, tabii. Arkadaşlar.
Emici abi gönder de iki tane çikolata
Yiyin, yiyin, afiyet olsun.
Olduğundan dolayı.
istedim.
Aynen korona olduğundan dolayı sadece hanımefendi kalsın. Diğer herkes dışarıya çıksın lütfen. Haydi.
Aman aman.
Hadi.
Tugay Bey yakışıyor mu Tugay Bey yani?
Ya İbrahim Bey çıkın gidin lan.
Tövbe estağfurullah.
Allah Allah. Yakışıyor mu oğlum ya?
Tamam tamam hadi anlıyoruz.
İlk önce sizin anlayışla karşılamanız lazım.
Tamam tamam. Kolay gelsin. Hayırlı olsun efendim.
Dilber dudağı diyesin.
Görüşürüz.
Tamam sağ olun.
Heh, geldi benimkisi herhalde.
Amca hoş geldin.
Tugay abi kaleye yakışacak.
Arkadaşlar bir çıkartın dışarıya.
Ben yemedim ya. Sen ısmarlayayım sana bir şey.
İsten abi yapacağın işe sokayım. O da tatlı yiyorsun ya. Adamlar dışarıya çıkart, herkes dışarıya çıkart.
Ya pizzaları kutluyorum ben, görmüyor musun?
Yosef. Oğlum lokum dağıt arkadaşlara.
Kaça?
yüz doksan dokuza beş yüz dolar atsanız yeterlidir.
Aynen.
yüz doksan.
Yani beş yüz beş yüz dolar da değil oğlum. İndirim yap. dört yüz dolar atın yeter.
Ha, dört yüz dolar.
Tamam.
Abi binden indirdim zaten de neyse.
Vay amca ya şarkıyı.
Tamam dört yüz olsun bizim olsun, sıkıntı yok.
Dörde
Ayağı alırsın, ayağı alırsın.
Memo o zaman sana
Vallahi daha olmadı.
Ya, ya açtım şarkıyı.
Bekliyorum.
Hadi, kolay gelsin.
Oğlum beş beş dilim baklava.
Teşekkür ederiz hanımefendiciğim.
Ee,
Yine bekleriz.
Rica ederim.
Afiyet olsun.
Görüşürüz İbrahim abi, yine bekleriz.
Öpüyorum seni.
Ben öpüyorum.
Efendim?
Gel.
Hanımefendi kusura bakmayın kalabalık biraz.
Seni çok iyi gördüm ya.
Teşekkürler, buyurun buyurun.
Yok yok sizin de açılış malum.
Özel görüşelim abi.
Tabi tabi tabi.
Kolay gelsin.
Her zaman bekleriz.
Biraz, biraz sonra görüşelim. Dayana'yla şimdi bir işimiz vardı biraz sonra.
Şey hemen on saniye.
Kamerayı açsana.
Mark geç Mark.
Dayana gel yanıma gel.
Hadi çek lan.
Ağzında ya baklava yemedi.
Amını sikeyim sus. Gelin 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 haydi böyle. Çektin mi?
Çektim abi.
At bakalım Twitter'a.
Teşekkür ederim.
Attım.
Efendim tekrar hayırlı olsun. Görüşmek üzere.
Hadi likelayalım.
Tugay Bey.
Çok teşekkür ederiz efendim. Tatlı yemenize gerek yok. Zaten tatlı gibi insanlarsınız ama yine şekeriniz filan azaldığında gelin.
Eyvallah, Tamamdır tamamdır.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ee,
Amca bit duruyor mu amca? Bit
Arkadaşlar hallederiz. Eve de siparişimiz var. Eve, iş yerine, malikane, ofis, her yere ararsanız numaramız
Eve- eve kadar siparişimiz var.
Hizmet bize
kırk bir seksen bir.
Ofisere.
Anladım.
Amca.
Amca.
Aha, benim de tatlım geldi ya.
Lan amca.
Baba sana ses.
Lan ne var?
Verebilir miyim?
Yok.
Beat duruyor mu?
Yok, o da değilmiş.
Duruyor.
Ulan yine
Ee, tamamdır. Hadi bakayım görüşürüz.
Allah Allah.
Allah'a emanet olun.
Bizim araba nerede?
Vali oğlum arabayı getir abilerin. Bunlar da dükkanın şeyleri. Allah. Bunlar dükkanın şeyi.
O beat'in adı neydi? Yos-
Desin abi yarrak var hemen zıplıyorsun.
Bunlar benzin akıyor. Ama sana önemli bir şey söyleyecektim. Sen bilirsin. Sen bana vur vur.
Yok abi, O bundan akmadı abi. O bundan
Senin istediğin bütün her şey bende vur vur.
Neymiş o neymiş o gel bak.
Ben de sana vereyim.
Abi bu motorlar hassas abi.
Motorları ellemeyin tamam.
Mesela Mesela bugün Marla'nın telefon numarasını almış olabilirim.
Ne? Ya Destan abi bak. Her şeyi geçtim. Şu pastaneyi ilk önce düşündüm. Lan Destan abi pastanenin adını Destan mı koysak, Tugay mı koysak derken salak iki lafımdan birini yanlış anlamış Tugay koydurmuş. Normalde ben bu Destan yaptıracaktım bu dükkanın adını. Ee, mal gitmiş yaptırmış. Ee, neyse bir tane e, yakında e, şey açacağım. Genel şey anladın işte. Oraya da senin adını verdik.
Tabii tabii. Ben en iyisi sana bu şeyi yapayım da.
Teşekkür ederim çok sağ olun. Ne kadar düşünceli bir insansın.
Manyaklara bak ya.
Efendim?
Ne oldu lan? Niye ettiniz?
E,
Hiç öyle bir şey konuşuyorduk öyle. Dükkanda daha iyi neler yapılır falan.
Tabii onlardan bahsediyorduk. Benim numarasını sen.
Oğlum.
Ee, dört yedi sekiz.
Kimin numarası oğlum o?
Canım kurye işe ayarlayalım biz buraya sipariş falan da olsa.
Kurye,
Ee, kırk yedi doksan.
Destan kimin numarası o?
Kurye işe ayarlayalım biz falan.
Kaç?
Destan sikerim kuryeni şimdi.
Ee, kırk yedi doksan.
Kimin numarası diyorum ben?
Ya bir dakika dursana ya. Versene dört yüz yetmiş sekiz.
Seni bir iş, Evet kırk yedi doksan.
Ah sana bir soksam. <laughs> Şaka lan. Destan abi. Telefonu kapalı ya.
Tamam Türkiye.
Şu cukkalar ne dedi? Heh.
Gel açılışı özel şarkı söylüyor gel gel. Pastaneye şarkı yapmış gel.
Kim söylüyor lan?
Hadi Louis.
Freestyle.
P D adına bir
Louis hadi Louis işimiz var Louis.
Ama herkes sessiz olsun. Louis söyle.
Tamam hadi.
Açıyorum bak.
Aç.
Ver.
İyi mi ses?
Güzel.
İyi. Yeah. Yeah yeah.
Louis bir saniye.
Az biraz ses versen çok az daha.
Louis.
Ha.
<laughs> Telefon çalıyor galiba, onu bir sustur da önce.
Senin yüzünden öleceğiz Allah'ın belası.
İyi mi böyle?
İyi.
Böyle?
İyi. Yeah yeah. Yeah yeah.
M T C B.
Yeah. Oo, pastane pastane pastane.
Az kızlar.
Söyle.
Bekle şarkı başlasın. Yeah. Tugay Gök Pastanesi. Kalitenin tek adresi.
Şarkı söylüyor lan bir.
Oğlum amına koyayım dur ya, kafam karıştırma.
Tamam tamam baştan baştan.
Başlat. Biraz ileri at.
Neymiş?
Öyle bir seçeneğimiz yok.
Tamam. Yeah, yeah, Tugay Gök Pastanesi.
Kusura bakma, kusura bakma.
Kalitenin tek adresi.
Yanlış oldu, yanlış.
Kim istemez ki iki dilim pasta bir tanesi. Uuu ye işte bunu yemelisin. Her gece aklımda Tugay Gök Pastanesi. yirmi dolar iki tanesi. Yok mu şimdi Louis'in emice sağlı solu girmesi?
Bak ben bu çocuğu sikerim ha.
Tamam tamam.
Öyle lezzetlidir ki dondurmalı kestanesi. Mekan belli Tugay Gök Pastanesi. Beğenmeyenin götüne girsin devlet hastanesi. Bilemedim ne desem. Aklıma gelir belki iki dilim pasta yesem. Beğenmedim mi hoşuna gider belki Louis seni sikse. Bu pasta efsane. Kalite marka. Hayalimdeki pasta. Prada, Gucci ve de Astra. Pasta da bir marka. Pastaneye şarkımı yazılır amına koyayım. İçinde sanırım hap var. Anlamadım mı öyle bir pasta. Kim yemiyorsa yapar büyük bir hata. Mamını mamını yo ye. İki elim pastaya. Beğenmiyorsan yaramı ye. Saygı duyacaksınız lan bu pastaneye. Hoşuna gitmedi mi? Mermi var canım yer misin? Seni sikmemi istemeden gider misin? Pastane işte amına koyayım. Kurabiye var, simit var. Daha ne yazayım? Yo ye. Sanırım bir pasta yemelisin. Ye. Bitti.
Helal olsun.
Helal lan sana vallahi.
Helal. Helal.
Bravo.
Helal olsun. Bravo.
Abi bir şey eksik sanki.
Bravo.
Özellikle özellikle Emice kısmı çok
Emice kısmı gerçekten gayet güzel olmuş. Sağlı sollu kısmı.
Ama ben-
Ya ben, anlamadım bir şey, pastaneye bile yazılan bir şarkıda niye yine bana sokup çıkarmış çocuk ya? Ama e ben sana karı alacaktım değil mi?
Evet.
Ben devlet hastanesi kısmını da çok beğendim.
Evet, devlet hastanesi.
Alır Sana alırım karı bundan sonra ben. Emice, bana karı aldığında böyle yapacağım sana.
Emice, sen olmadan olmuyor.
Emice insan sevdiğiniz gelmiş.
Hayatımdaki en büyük zafiyet.
Ne yapsın?
Çok sıkmış herhalde zamanında Juan'cığım.
En çok seni seviyorum.
Vallahi ben de e, İbrahim amcayı çok
Yok, çocuk- çocuk seni seviyor bak.
He.
seviyorum.
Çocuk hep Emice de Emice diyor.
Eyvallah, Teşekkür ederim.
Tövbe estağfurullah Tugay, bu lafın üstüne.
İbrahim amca ben seni çok seviyorum ya.
amca-
Ben de seni çok seviyorum.
Abi bu pastanede eksik bir şey yok mu sizce? Abi tabela yok.
Hocam
İbrahim amca gelsene bir dakika.
Tabela yok.
Efendim tabii.
Vergi.